Beyin tümörleri belirtileri nelerdir?
Aslında beyin tümörlerinin en sık belirtisi baş ağrısıdır. Fakat birçok kişi hemen Google'a baş ağrısı olduğunda girip yazdığında ilk sıraya hemen beyin tümörü çıkıyor ama aslında öyle değildir. Baş ağrısı beyin tümörlerinin en sık bulgularından bir tanesidir ama baş ağrısının beyin tümörü yapma olasılığı düşüktür. Yani bir baş ağrısının özelliği önemli. Örneğin bu baş ağrısı çok kısa sürede çıkmış ama geçmiyor. Hatta artıyor. Hatta ilaç kullanıyorsunuz, bir türlü buna yanıt vermiyor. Beraberinde bir tarafınızda uyuşma, karıncalanma başladı ya da beraberinde güç kaybı başladı, konuşma bozukluğu başladı, görme bozukluğu başladı. Yani baş ağrınız var, ısrar ediyor ve yanında da başka bulgular var ise evet, bu baş ağrısı önemlidir. Ama bunun dışında bizde beyin tümörü varlığına işaret eden önemli bulgulardan diğerleri ise güç kaybı, his kaybı, konuşma bozuklukları, görme bozuklukları, yani tümörün bulunduğu yere göre verdiği bulgulardır.